Bu topraklarda bir zamanlar umut derin bir sessizliğe gömülmüştü. Yüzyılların yorgunluğunu taşıyan şehirlerin sokaklarında artık zafer türküleri değil, yalnızca rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Büyük bir savaşın ardından gelen işgalin gölgesi ülkenin dört bir yanına yayılmış, hanelerin ışıklarını söndürmüş, yürekleri karartmıştı. Şehirler yorgundu, insanlar suskun. Geleceğe dair kurulan hayaller yerini günlük hayatta kalma mücadelesine bırakmıştı. Gözlerdeki o eski parıltı sönmüş, umut kelimesi fısıltıyla bile anılmaz olmuştu. Herkes, kaderin kendileri için ne yazdığını, bu uzun gecenin ne zaman sona ereceğini merak ediyordu. altı yüz yıllık bir imparatorluk, tarih sahnesinden çekilirken ardında büyük bir boşluk ve acı bırakıyordu. Ancak o enkazın altında, küllerin içinde, bir ulusun dirençli kalbi hala atmayı bekliyordu. Esareti kabullenmeyen, bağımsızlık ateşini içinde saklayan bir ruh, bir kıvılcım arıyordu. Ve o kıvılcım, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı Karadeniz'in hırçın dalgalarını aşar aşarak geldi. Ufukta beliren sadece bir gemi silüeti değil, aynı zamanda karanlığı yırtan bir umut ışığıydı. O sabah Samsun'a vuran dalgalar, Anadolu'nun kalbine yeni bir haber taşıyordu. Adı Bandırma Vapuru'ydu. Ne görkemli bir zırhlı, ne de dev bir yolcu gemisiydi. Fırtınalara karşı koyan, eski ama kararlı bir gemi. Tıpkı taşıdığı yolcuların ve temsil ettiği davanın ruhu gibi. Ve o geminin güvertesinde bir adam vardı. İstanbul'un işgal altındaki limanından ayrılırken arkasına değil, yalnızca Anadolu'nun umut dolu ufuklarına bakan bir lider. Gözlerinde sarsılmaz bir kararlılığın ateşi, yüreğinde ise susturulmuş bir milletin milyonlarca sesi yankılanıyordu. O milletin kaderini yine milletin azim ve kararının kurtaracağına inanıyordu. Adı Mustafa Kemal'di. O an, Samsun'da atılan o ilk adımla sadece bir yolculuk başlamadı. O an, bir kişinin inancının, bir milletin inancına dönüştüğü, tarihin akışının değiştiği andı. O gün esarete hayır diyen bir millet, kendi kaderini eline alarak yeniden doğmaya karar verdi. Bu, bir uyanışın, bir dirilişin ve küllerinden doğan bir cumhuriyetin başlangıç hikayesiydi. Anadolu'nun her köşesi işgal altındaydı. Yollar sessiz, köyler yoksuldu. Ama bir şey vardı. Teslim olmamış bir ruh. Mustafa Kemal o ruhu gördü, ona inandı. Amasya'da milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır dedi. Erzurum'da, Sivas'ta halkla bir oldu, meclisi kurdu. Artık savaş yalnızca cephede değil, zihinde de veriliyordu. Çünkü kurtuluş silahla değil, fikirle başlar. Anadolu'nun kalbi son bir umutla atıyordu. İşgal altındaki topraklarda küllerinden doğmaya hazırlanan bir milletin destanı yazılıyordu. Bu sadece bir toprak mücadelesi değil, bir varoluş savaşıydı. Sakarya'da, Dumlupınar'da her karış toprak, ataların kanıyla sulanmış, bu vatanın bölünemeyeceğini haykıran bir direnişle yoğruldu.
O siperlerde sadece askerler değil, bir milletin geleceği nöbet tutuyordu. Bu, topyekün bir direnişti. Cephe gerisinde analar ve bacılar, kağnıların gıcırtısında istiklalin sesini duyarak, kışın ayazında, yazın sıcağında, yalın ayaklarla cepheye umut taşıdı. Kadınlar cephane taşıdı, çocuklar atölyelerde mermi döktü, yaşlılar dua etti. Her ev bir karargah, her fert bir neferdi. Bütün bir millet tek bir yürek olmuş, aynı amaç için çarpıyordu. Ve cephede Mehmetçik, vatanın her bir çakıl taşı için canını ortaya koydu. Onların dilinde tek bir parola vardı. Dudaklarından dökülen, kalplerini titreten o kutsal yemin. Ya istiklal ya ölüm. Bu sadece bir slogan değil, esareti reddeden bir ruhun, özgürlüğe adanmış bir iradenin ilanıydı. O en karanlık günlerde Ankara'da bir ışık yanıyordu. Başkomutan Mustafa Kemal'in masasına serdiği haritalarda yalnızca düşman hatları, yalnızca mevziler yoktu. O çizgilerin, o noktaların çok ötesinde bir hayal vardı. O haritalarda bir gelecek vardı. Tam bağımsız, egemenliğini kayıtsız şartsız milletin eline teslim etmiş, çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmış bir Türkiye. O haritalarda özgür, eşit, onurlu bir milletin temelleri atılıyordu. Ve o gelecek, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Büyük Taarruz'un zaferiyle kazanıldı. Yıllar süren hasret bitti, işgal sona erdi. Artık zaferin adı belliydi, kurtuluş. Bu, bir milletin esarete karşı kazandığı nihai zaferin adıydı. Ama Atatürk biliyordu. Asıl mücadele şimdi başlıyordu. Savaş meydanlarında zafer kazanmak belki de işin kolayıydı. Zor olan, asıl büyük zafer, yıkılmış bir imparatorluğun külleri üzerinde yepyeni, çağdaş ve aydınlık bir milleti yeniden inşa etmekti. bin dokuz yüz yirmi üç yılı, Ankara. Bir imparatorluğun küllerinden uzun ve çetin bir istiklal mücadelesinin ardından doğan yeni bir başkent. Sokaklarında savaşın yorgunluğunu ama gözlerinde geleceğin umudunu taşıyan bir millet. Her yüzde vatan toprağının her karışını canıyla kanıyla savunanların azmi ve kararlılığı okunuyordu. Yorgun ama dimdik duran bir millet, kendi tarihini yeniden yazmanın eşiğindeydi. Ve o tarihi gün geldi. yirmi dokuz Ekim gecesi saatler yirmi otuzu gösterdiğinde tüm nefesler tutulmuş, gözler Büyük Millet Meclisi'ne çevrilmişti. O an sadece bir meclis salonunda değil, tüm Anadolu'nun kalbinde derin bir sessizlik vardı. Yüzyılların bekleyişi o anın içinde saklıydı. Mecliste kader anı için karar verildi. Türkiye Devleti'nin hükümet biçimi Cumhuriyettir. Tek bir cümleyle bir milletin kaderi sonsuza dek değişti. Meclis salonu Yaşasın Cumhuriyet sesleriyle alkıştan inledi. Bu ses Ankara'nın soğuk gecesinden dalga dalga yayılarak tüm yurdu sardı. Sokaklar sevinçten, umuttan, coşkudan birer meşale gibi aydınlandı. Artık egemenlik kayıtsız şartsız milletindi. Artık halk kendi kaderinin sahibiydi. Bu bir sarayın veya bir zümrenin değil, bizzat milletin kendi kendini yönetme iradesinin zaferiydi.
Ve o gün tarihin sayfalarına asla silinmeyecek altın harflerle yazıldı. Cumhuriyet ilan edildi. O andan itibaren bir ülkenin adıyla birlikte bir değerler bütünü doğdu. Cumhuriyet sadece bir kelime değildi. Bir vaatti. Herkesin kanun önünde bir olduğu eşitlik. Aklın ve aydınlığın yolunu açan bilim. Toplumun her alanında yükselen kadınların sesi. Yönetimde tek söz sahibi olan halkın iradesi. Bu, yalnızca bir yönetim biçimi değildi. Bu, çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşma hedefiyle atılmış en büyük adımdı. Bu, geçmişin zincirlerinden kurtulup geleceğe umutla bakmaktı. Bu, her bir vatandaşın bu topraklara aidiyetini perçinleyen bir karakterdi. Sürekli ileriye gitmeyi, gelişmeyi ve daha iyiye ulaşmayı öğütleyen bir yaşam felsefesi. Ve her ne olursa olsun bu ülkenin geleceğine duyulan sarsılmaz bir inanç. Cumhuriyet bizim en büyük mirasımız, en parlak geleceğimizdir. Sonra o ışık her yere yayıldı. Eğitimde, sanatta, bilimde, hukukta kadınlar seçme hakkı kazandı. Alfabe değişti, okullar açıldı, fabrikalar kuruldu. Bir millet kendi elleriyle yeniden doğdu. Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir dedi. Çünkü o, geleceğin kılıcını kalem olarak görüyordu. Cumhuriyet, cehalete karşı açılmış bir savaştı. Ve biz hala o savaşın neferleriyiz. Yıllar geçti. Ama bir şey değişmedi. Her yirmi dokuz Ekim sabahı bayrak yine aynı gururla dalgalanıyor. Her çocuğun gözlerinde aynı parıltı var. Özgürlüğün ne olduğunu bilen bir milletin parıltısı. Atatürk, "Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır" demişti. Bugün o söz hala bu toprağın en gerçek duasıdır. Cumhuriyet bir hediye değildir, bir mücadeledir. Kanla, inançla, akılla kurulmuştur. Ve o mücadele bugün de sürüyor. Çünkü Cumhuriyet sadece geçmişin değil, geleceğin de adıdır. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.